Hi YouTube. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Call of Duty Black Ops Cold War'ın yeni bölümüyle birlikte başlıyoruz. Üçüncü bölüm olması lazım. Hikaye modunda. Üçüncü bölümümüzü umarım başlıyoruz.
The information from Volkov confirms our worst fears. Perseus smuggled a nuclear device through East Berlin.
We can't be certain of that yet.
He has it. I'm sure of it.
We found encrypted geo-coordinates with Volkov's nuclear intel, an unpopulated region within the Soviet Republic of Ukraine.
An aerial recon run revealed this.
I want to know everything that's going on inside this building. We'll need the others for this one. Mason and Woods will join us from Kiev.
Okey. Hadi bakalım.
Bell, you'll infill here with Woods. Mason and I will be standing by for an extract. Park will handle comms. We have no idea how large or prepared their forces will be, so use discretion if you have to engage. It's time we took a peek behind the Iron Curtain.
Kulaklık kablosu. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Aç, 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 aç. Açsana oyunu. Red light, green light.
I'm not picking up any extra chatter. You're in the clear, Woods.
Copy that, Park. Stay on comms. Keep Mason and Adler on standby.
Balta.
Let's go.
Haydi. Hadi gidelim Woods.
The base is just over the next ridge. Get in, learn what you can, and get out.
Shit, Park. I plan to stay a while. See the gulag.
Do that after we learn what Perseus has planned.
Look at that monster.
Geç babam. Geç, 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 geç.
Reds could be hiding anything inside.
Oo.
Snap a picture.
Aa.
Ops will want to see this.
Bu ne lan? Arkadaşların bir fotoğrafını alalım. Ölmeden önce son anları yani.
Base.
O yüzden.
We need pictures of the base.
Tamam, base alacağım abicim. Dur önce şunları alalım ya. Bir dur, sakin ya.
Point that thing in his face.
Dur dur.
Right. Time to get our hands dirty. I'm seeing guards. High and low. Choose your target.
Tamam, sal beni. Choose your target. Vallahi hepsi bana uyar hacım. Ben hepsini patates ederim burada. Bir şey yok. Ah.
Holy hell, where'd you learn to shoot like that?
E tabi oğlum.
Move fast, though.
Ya sen kimsin ya?
Snap pictures of anything that looks important.
You should learn like that diyor ya.
Maps, blueprints, whatever you can find.
<laughs> Kimsin oğlum? Biz Warzone'da piştik piştik. Terbiyesizlik etme. Arkadaşların fotoğrafını alalım. Oldu mu?
Be thorough.
WhatsApp'tan göndereceğim sana.
Move into the base.
Tamam. Hadi. Ya yine mi picklock ya? Zorla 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 zorla. Tamamdır.
Find a way into the main building. I'll trail and disable the perimeter alarm.
Baltamız var mı? Güzel. Severim baltayı. Ne?
Got you covered.
Ya sen bu işi biliyorsun Woods ya.
Shit. Patrol's approaching my position. They'll find a way in. I'll follow around.
Arkadaşı alayım. Baltamı alayım. Aa, tap. Oraya gitmemi istiyorsun, okey. Dul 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 dul. Dayıcım sen buraya gelsen de senin pekmezini alsam ben olmaz mı?
Все чисто.
Aman hocam. Sen beni görmedin, ben de seni görmedim, tamam. Azıcık ömrün uzun olsun. Ömrün uzun olsun kardeşim. Ölürsün.
Все чисто.
Yok yok. Allah senin ömrün kısa olacak kardeşim. Geçmiş olsun. I'm sorry. Tamam. Ya olduğu kadar. Baltalarımı alayım. Dayı düş düş. Düş aşağı düş. Pekmez akıttım burada birazcık da.
The roads are quiet for now, but I've still no word from Woods.
Tamam. Hadi bak.
Stay the course and get inside.
Yine mi helikopter ya? Duvar dibinden gidelim, belki görmez diyeceğim de görür ki o beni. Devam ke. O ne lan? Abi SA. Ne yapıyorsun? O ne öyle lan? Oğlum ben gidiyordum ya. Ben gidiyordum ya. APC oha. Şey gördü bizi. Ayısal ben de sıkıyorum ona. Nasıl bir cesaretse benimkisi.
Stay the course and get inside.
Sen ne? Aa. Anladım abi. <laughs> Adam bakıyor bana aynayla şeyle ışıkla. Selamünaleyküm kardeş. Ben yokum. Tamam hadi bakayım, siktir git buradan. Fotoğrafını alacağım senin.
Bir tane daha geliyor. Hızlı geç hızlı. Piklak piklak. Oha o ne lan öyle? Nasıl bir piklaktır kardeşim Allah aşkına. Yok artık. Abi dur abi abi. Abi dur. Aha pekmesi mi akıttı?
You're welcome. You lost something.
Eyvallah. Woods eyvallah. Sen olmasan pek. Mal kapıyı açıyorsun bir bak değil mi?
Park. Bell found us a way inside, but we don't got a lot of time.
Anca lockpick yap.
Then get moving.
Rahmetliyi indirdik hadi bakalım.
No arguments here.
Woods sen de olmasan vallahi bizim gibi çömezlerle şey yapacak insan yok ya. Kusura bakma. Tekrardan. Big Boss. Alalım mı?
Guards down below.
Woods vuralım mı?
I'll move to the lower deck and engage on your mark.
Tamam tamam. Tamam abi seni dinleyeceğim.
All right, I'm set.
Hazır mısın? Akıtıyor muyuz abicim? Akıtalım la. Gel gel. Amına koydum.
All clear.
Tamam.
Moving up.
Pistolle gitmeyi çok seviyorum ya. Çip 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 sıkıyor ya. Belki bilgi vardır. İnformasyon vardır ha abi. Yok mu? Tamam Woods. Woods sen neyin Woods?
Be ready. Be 1,000 Reds on the other side of this door.
Haydi Woods haydi haydi Woods.
Cover me.
Tamam kavuruyorum ben seni gir. O ne lan?
Not a fucking word, Bell.
<laughs> Abi dur bir dakika. Allah aşkına bir dakika. Ciddi olamazsın ya.
The hell is this place?
Neyse dur dur tamam sal.
It's a Spetsnaz training course.
Sen ciddi misin abi?
Made to look like fucking Anytown, USA. Get a picture of that, Bell.
Oha. Oha lan. Mekana gel.
No one's gonna believe this. Oh shit, we're starting. Fuck, let's move!
Abi bir dakika. Nazrovya. Atakse tutse davaye.
They want a live fire drill? Let's hook these fuckers up.
Sen ciddi misin abi?
Bize mi sıkıyorlar? Abi sen ciddi olamazsın ya.
They're coming this way. Gonna see us if we don't shoot first.
Hadi biraz heyecan beyler size. Haydi. Şimdi bunun adı double tap kardeşim. Ver ver baltalarımı ver bana ya. Baltayla oynarım ben. Çok sevdim bu susturuculu 1911 hoşuma gitti. Öldü mü lan? O ne öyle? Ya dayıcım niye sıkıyorsun? Woods. Aa, araç geldi.
Russian vehicle in.
Woods bir çekil kanka. Sniper mıydı o? Adam yok. Woods. Varmış.
Now where'd the rest of those commie bastards run off to?
Tamam tamam. Geldim geldim abi. Hadi. Nereye gidiyoruz? Move move. Yürü. Aa, Burger King. Allah. Ya anca move move. Woods. Bir el at, bir el at. Ter akıyor burada, ter. Adamlar üst kurmuş ya. Helal olsun heriflere. Manyak herifler. Arkadan ses duydum. Ver ver ver. 1001, 1002, 1003 at. Fırlat fırlat. Ver ver ver. Baltalarımı ver. Ya Woods ya. Çekil ya. Çık çık. Zıbap ıvş. Neredesiniz lan? Adam yok. Ananı. Baltazar oğlum benim adım. Baltazar. Benim adım ölüm, soyadım bomba olan. Gel gel.
Balta balta. Balta candır. Ne granadosu lan? Adam yapay zeka şey oldu. Beyni kaynadı. Bitti mi? Bitemez ki. Nasıl bitecek?
Fucking cover! See that control tower?
Pistol pistol.
Head that direction.
Baltalarımı alacağım Woods, dur. Dur lan dur, baltamı alacağım dur. Aldık mı baltaları? Bir balta bak. Baltalar gitmiş boşa. Neyse devam ki. Devam ki.
That elevator leads straight to the control tower.
Ha ver. Ammo ver. Kullanmayacağım onu. Veya dur. Ne diyorsun oğlum? Ya in ya, Allah Allah.
Grenade!
O ne lan? Çarpıldım. Arkadaşlar. Kendine gel.
That guy looks like a handful.
O ne lan? Tut balta.
Sir, keep the pressure on!
Aa. Hissetmedim. Aa.
More coming down the
Kendime attım lan. Woods pardon. Baltamı ver.
Timber, motherfucker!
<coughs> Kulaklarınıza biraz suyun teneffüsü yaptım. Kusura bakmayın. Hadi gel gel Woods. Bir şey olmaz. En fazla öldürürüz yani.
Woods, Bell, I'm picking up a ton of radio chatter. What's your status?
We got caught up in some kind of live fire drill. Place is crawling with Reds. We're still looking for intel.
Bloody hell. I'm putting Mason and Adler on standby for extract.
She sounds mad. Does she sound mad?
Bloody hell. Galiba bir mesaj attı da ona şey yapıyordum. Gördünüz mü? Double tap. Tak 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 tak.
Looks like their command center. Come on. Jackpot. Computer Central. Let's see what the Reds are really up to.
Çekil çekil, ben alırım bilgisayarı. Çık.
Bell, hop on that terminal. Start poking around.
O ne lan?
Welcome to the Soviet People's Warfare Analysis Archive.
Ha dayı binbaşı çizmişler oraya bir tane. Komutan çizmişler. KGB Updates, Operation Green Light, Tactical Urban Combat. Şuna bakalım.
Tactical Urban Combat Statistics. Restricted access.
Çek çek hepsini çek. Hazır gelmişken.
That's kid stuff. Keep looking.
KGB Daily Reports.
KGB Updates'e bakalım.
Restricted access.
Okey tamam.
Boring. What else is there?
Operation Greenlight. Restricted access.
What the fuck is Operation Greenlight? Bell, can you hack into that?
Ne bileyim hacım, sana sormak lazım. Tamam yaparız, hackleriz canım. Hacklemek nedir? Ver bir.
Of course there's a password. Look around. These Reds ain't that smart. Maybe there's something on the desk.
Benim şey, bizim emmoğlu vardı. Haç gerdi o zamanında. Biz haç geriz canım.
Restricted access.
Yeah, probably the birthday of some dumbass kid. Nice.
Hacım.
Audio log 01 Print Project Green Light.
I want to make sure you're committed, Hudson.
The play's been called. The ball's... We confirmed it. The nuke smuggled out of Berlin is a Greenlight asset.
Aa, nükleerle alakalı
Not ours.
If that gets out...
şeyler bunlar.
No one will know. Not even Adler's team. The stakes are too high.
Aa.
High is an understatement. We're talking about an American nuke hidden beneath Berlin.
Vay vay vay. Hacım sen olaylara gel.
I'm grabbing a copy.
Yazdır hacım, yazdır.
This doesn't make any sense. Perseus infiltrated a CIA nuke program, codenamed Operation Greenlight, run by Hudson. The stolen nuke is American, and Hudson fucking knew.
What the?
Shit, time to go.
Hadi gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hadi hadi.
I can't fucking believe it. Park, come in.
Evet, ben de inanamadım hacım.
Park! Hudson lied to us. He fucking lied to us.
Hudson yalan söyledi lan bize. Hudson. Kaşar Hudson.
Talking about Greenlight. That's what Perseus is after. And Hudson has his fingerprints all over it.
Hudson yalancı.
Oh, shit.
Puştun önde gideni.
That APC's gonna tear us apart.
Hudson'ı var ya, deleceğim Hudson'ı. Abi abi çok acıdı be. Acıttınız. Canıma yaktınız. Çık çık. Öldüm lan. Öldük la. Woods'u takip edeyim ben. Woods yalan malan bir şeyler deyince ben gaza geldim.
I'm talking about Greenlight. That's what Perseus is after. And Hudson has his fingerprints all over it.
Abi bir dakika abi.
That APC's gonna tear us
Çıkmaya çalışıyoruz kolay. Get the hell out of here. Tabi öyle.
cover. Don't stop, we're dead.
Adamlar ayı gibi tarıyor lan. Kaçmak lazım. Kaçmak lazım.
Up ahead! They're trying to cut us.
Anam. Bomba attılar. Kafanı çek Woods. Ay lan balta balta.
Let's move!
Burası güzel mekan, beğendim.
What's up? Gotta reload!
İndirdik mi? Geldim Woods, geldim geldim kardeşim benim. Devam et Woods.
Let's go!
Woods, Bell, what's your status?
Koş koş koş.
It just went from bad to worse. Just make sure Adler and Mason are ready at the exfil.
Nereye koş?
We've got to reach that exit.
Olmaz, balta olmaz. Flashbangs alayım.
Bastards are blocking the exit. We're gonna have to punch through them.
Aç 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 aç. Lan. Artistik yapacaktım. O ne lan? 2 dakika artistik yapayım dedim. Pekmezimi akıttılar ya. Şimdi yapacağım. Heh, gel buraya, gel gel. Hayırdır birader? Ölsene lan. Aa, dayı öldü. Dayının pekmezi aktı beyler. Reload, reload. Reload yapalım. Kulaklık kablosu düştü. Çok rahatsızım. Ölsene birader ya. Ölmüyor. Fena fena tarıyor. Sakin. Teşekkür ederim. Gel buraya gel. Gel buraya. Mermileri bitiriyoruz. Fotoğraf. Abi bana bir saniye. Eyvallah ciğerim. Ver ver ver. Neredesin lan? Gel gel, siz de gelin. Ölsene oğlum. Niye ölmüyorsun? Roket atıyorum lan sana. Deli. Ha, öldü. Çok şükür. Ha, nice work tabi. Herkesi ben temizledim. Yok, beğenmedim silahını. Aha! Ver ver. Ver la. Ver ver abi. APC'yi ver. Kabloyu düzelteyim hemen. Allah! Zıbapmış. Hayırdır Bremen, ne oldu?
Steering, gear shift. All right, let's roll.
Hadi hadi götür bizi. Zıbapmış. Aç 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 aç.
Bell, watch that fucker. Coming up on our right.
O ne lan?
Renewal, you assholes!
Woods adam gibi kullan şunu ya.
Fuck that guy. Keep shooting. I'm looking for an exit. Would have killed him than put up some goddamn street signs.
Hadi bak.
There, I can see the exit.
Ez, eze eze git. Eze eze git.
Hold on. Focus fire on those APCs. I'm gonna floor it. Oh, hell yeah!
Hell yeah man. Hadi bakayım.
Gather everyone, Park. The whole team.
Ah ah.
Hudson has got a shit ton of explaining to do.
Havaya sıkıyorum. Şov olsun. Bitirdik olayı arkadaşlar. Neydi orası öyle ya? Adam kaynıyor la. Ayısı bitmiyor, şeyi bitmiyor. Saçma sapan.
Yes, sir, I'm on it.
Yes sir, emanet. Aha. Biz geldik.
You knew the nuke was from Greenlight and didn't tell us! What else are you hiding?
Of dayı çok sinirlendi. Biliyordun niye söylemedin lan puşt diyor.
Maybe I can knock the truth out of you.
You might want to rethink that, Woods.
Everybody stand down. This little pissing match isn't going to help us catch Perseus.
Why didn't you tell us it was an American nuke?
Mason Reis de orada ha.
He needed us to clean up his mess. The bastard's been lying to us all along.
It's not a lie. It's an omission of fact.
That's what you do best, isn't it, Hudson? Manipulate people. Tell them your own version of the truth.
There is no truth. Only who you choose to believe. Adler knows all about that. Don't you, Russ?
Operation Greenlight. What is it? Tell us everything.
Anlat la bize. Puşt.
Back in '58, the arms race was in full swing. Eisenhower was convinced if the Reds moved on Europe, we couldn't respond quick enough. So he authorized Operation Greenlight, top secret program that placed nuclear bombs in every major European city. The ultimate countermeasure to a Soviet invasion. 74 of the bombs were upgraded to high-yield neutron bombs, capable of terminating personnel without damaging infrastructure.
Thousands dying in a flash. And you're talking about fucking infrastructure.
Grafikler çok iyi ya.
Yeah, how's that for civilized? We kill the people but preserve the buildings.
We're trying to preserve our way of life.
How long have you known about the missing nuke?
One of the Greenlight nukes went offline 8 weeks ago. We suspected it was Perseus, but couldn't confirm it. Till we saw the photos you brought back from East Berlin.
So, there's an American-made nuke in the wild. And once Perseus detonates it, the United States becomes global enemy number one.
We wouldn't have this problem if you'd done your job. Killed Perseus in Vietnam.
Careful, Hudson. Next time, I might not stop Woods.
Postaya posta. Bir daha demiş durdurmam Woods'u demiş. Senin pekmezini akıtır demiş. Dedi. Yani öyle anladım.
We need to know what Perseus is planning for that nuke. Park, anything else in that printout Bell and Woods pulled from the base?
There's mention of an excavation taking place in the Ural Mountains, Yamantau. Our insider within the KGB confirmed an active operation.
Yamantau. I thought Hudson and Weaver buried that place years ago.
We did.
Perseus wants to salvage the old mainframe.
Dragovich and Steiner must have left some good shit behind.
Steiner. Send me and Woods.
You're too close to this, Mason. We can afford zero fuck-ups.
Bullshit. You know there's no one better for the job.
It's my call. I want Mason and Woods on this. Find that mainframe before Perseus does.
Adler Mason'la Woods'u istiyor.
I'll contact our KGB insider, Belikov. He'll offer logistical support. Hell, Belikov may want to fly the chopper himself.
Whatever Perseus wants at Yamantau, I want it more.
Yamantau. Alex Mason.
The first building is just over that ridge.
Evet, bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.